Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz yani benzerlik konusuna devam ediyor. Yani bugünkü konusu falan olayı şey değil işte benzerlik konusunda yapacağımız ikinci olay temel orantı teoremi arkadaşlar. Aslında geçen derste işlediğimiz olayın aynısını biz burada da yapacağız. Yani çok farklı bir durum yok açıkçası. Sadece şekil değişikliği var. Yani daha öncesinde üçgenler yan yanaydı, iç içeydi, böyleydi, öyleydi, şöyleydi. Şimdi burada üçgenler biraz daha farklı oluyor. Nasıl olacak? Yani burada bir paralellikten bahsedeceğiz arkadaşlar. Şunlar birbirine paralel olacak. Eğer bunlar birbirine paralelse, bakın bunlar birbirine paralelse o zaman neyi görmüş olacağım ben? Şu açıya noktalı açı dedim diyelim ya da A diyelim, fark etmez. Buradaki açıya B dedim, buradaki açıya da C dedim. O zaman bu yöndeşten dolayı buraya gelmiş olacak. Burası da B. C ise buradaki açı da C kadar olacak. Paralellik var. Peki şimdi neyi görmüş olmam lazım? Şunu göreceğim arkadaşlar. B'nin karşısındaki AE'nin B'nin karşısındaki AC'ye oranı. Bakın yani farklı bir şey söylemiyoruz aslında. Aynı şeyleri farklı bir şekilde yorumluyoruz sadece. Aynı söylediğimizde bir değişiklik yok. Yani aynı üçgenlerin benzerliğini kullanıyorum. C'nin karşısındaki AD'nin C'nin karşısındaki AB oranı, A'nın karşısındaki DE'nin BC'ye oranı. Aslında yaptığımız olay, dikkat edin, burada verilen ifade aslında bizim daha önceden de bildiğimiz o ifade arkadaşlar. Bu durumda DE BC'ye paraleldir. Eğer bunlar birbirine paralelse bir de şöyle bir şey vardır. Paralellik şartı. AD'nin DB'ye oranı, DB'ye oranı. Aslında şunu yapmış oluyorum. AD'nin AB'ye oranı, AE'nin AC'ye oranı. Ama burada bir farklılık var. Şuradaki kenardaki oranlar AD'nin DB'ye oranı AE'nin EC'ye oranına eşittir. AE'nin EC'ye oranına eşittir. Yani şimdi ben burada 3, 5 diyorsam burada da 3'ün katı 5'in katı diyebilmem lazım. Çünkü niye? 3 bölü 8, bak 3 bölü 8 eşit olacak 3K'nın 8K'ya oranı. Yani yine aynı oran gelebilsin. Başka bir türlü bu sonuca gidemeyiz arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Neyse işte. Bazen dil dolaşıyor. Dil biraz büyük galiba. Ondan da dolaşıyor. Oluyor bazen böyle şeyler. Neyse. DE BC'ye paralel. Bakın DE BC'ye paralel olarak verilmiş. Neydi kuralımız temel orantı teoreminde? Buradaki parçanın tamamının oranı, buradaki parçanın buraya oranı. 4'ün 10'a oranı eşit olacak 8'in x'e oranına. Burada içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Ya da farklı şekilde 4'ün 2 katı olmuşsa onun da 2 katı olacak. 20 olarak buradaki değerini bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Gelelim 16. örneğimize. 16. örneğimizde şunu söylemek istiyorum. Eşitlikler varsa bakın ve paralellik de verilmiş. Burada bir de paralellik verildiğine göre burada eşitlik varsa burada da aynı eşitlik olacak. Bu durumda x artı 2 değerim 2x eksi 5 değerimiz de aynı olacak. Eksi 5'i buraya, 2x, x'i buraya atarsam burada x, burada 7 kalmış oluyor. Zaten bizden istenen değer x'in değeriydi. Cevabımız 7 olarak bulunuyor arkadaşlar. Evet, geçtik 55 numaralı sayfaya. Sorular yavaş yavaş böyle kademe kademe birbirine işlene işlene gidiyor arkadaşlar. Bu işlemeyi yapmamız lazım. Yapamazsak biraz zorlanabiliriz. Ona dikkat edelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, EK CD'ye paralel. EK CD'ye paralel. Yani bu ikisi birbirine paralel. Bunlar da birbirine paralel olarak verilmiş. Şimdi dikkat edin, burada 9'un 12 oranı. Yani bu parçanın buraya oranı, buradakinin tamamına oranı ya da buradakinin tamamına oranına eşit değil miydi? 9 bölü 12 oranına bakın. Sadeleşebiliyor mu? Sadeleşiyor. 3'e böldük 3, 3'e böldük 4. Demek ki burada 3'ün bir katı varken tamamı 4'ün katı, buraya K kaldı. Bak, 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 bak olaya. Geldik. Sonra dedik ki bu üçgende de aynı olayı uygulayabilir miyim? 3K'nın 4K oranı, 3K'nın 4K oranı eşittir 6'nın X oranı. 6 bölü X. İçler dışlar çarpımı yap. 24 eşittir 3x'e. X buradan 8'e eşit olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Yani sistem hep aynı şekilde devam ediyor. Farklı bir durum yok. Geldik 18. soruya. Burada da tam tersi. Bak şekil tersleşmiş. Ters şekil terse gitmiş. Bakın bunlar birbirine paralel. Bunlar yine birbirine paralel. Bu durumda 4'ün 12 oranına bakayım. 4'ün 12 oranı 1 bölü 3. Yani burada 1 varken tamamı 3 olacak. Burada K varken burada 2K olacak ki bu benzerlik oranı sağlansın. Bak K'ya 4, 3K'ya 12, 3 katı. Sonra buraya A desem buraya da 2A demem lazım. Buraya 2B dersem buraya da B demem lazım. Çünkü paralellik var. Buradan sonra şunu gösterebilirim sevgili arkadaşlar. 2A'nın 3A'ya oranı. 3A, 2A. Hemen değiştirdim. 4 bölü X. 4 bölü X olarak yazdık. Şunlar sadeleşti. 3 kere 4 12 eşittir 2x'e. X buradan 6'ya eşit olacak arkadaşlar. Bu şekilde de sorunun çözümüne gidebiliriz. Geldik bir sonraki soruya.
Size bir şey söyleyeyim. Önemli bir şey. Arkadaşlar açıortay varsa, paralellik de varsa hemen Z kuralı kullanın. Hemen Z kuralı kullan. Bak. Bak şuraya bak. Şu Z'ye bak ne kadar güzel duruyor. Bu Z'yi niye kullanıyoruz ki biz? Bu Z'yi niye kullanıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Burada bir şey var. Şu açı buradan buraya geliyor. Z'den dolayı. Bak az önce yaptım Z'yi. Buraya geldi. Ne işime yaradı benim? 8 ise burası 8 oldu. İkizkenar çünkü. Yani açıortayın olması aslında burada ikizkenarı çıkartıyor ortaya. Sonra ne yapacağım hocam? Buradaki parçanın tamamının oranı x'in x artı 8 oranı eşit olacak 6'nın 12 oranına. 6'nın 12 oranı. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparsam 2x eşittir x artı 8'e. X'i diğer tarafa at, x eşittir 8 olarak çıksın. Olay bundan ibaret. Geldik. Geldik gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Sona doğru gidiyoruz. Neredeyiz? 55. sayfadayız. Yani kitabın aslında dörtte birini bitirdik sayılır. Yani %25'i bitti. Ha, üçgenler biterse aslında çoğu şeyi bitirmiş olacaksınız. Çünkü üçgenler burada en önemli noktadır. Yine bakın açıortay. Açıortayımız var. Paralelliğimiz de var. O zaman burada bir Z kuralını bakın yine Z'yi göstereyim. Burada bir tane Z var. Burada da bir tane Z var. Bak bak bak. İki tane farklı Z var. O zaman bu Z'leri bir hemen yazalım. Buradaki noktalı açı buraya gelecek. 3 ise burası 3 olacak. İkizkenar yakalayacağım. Çünkü paralellik varsa, açıortay varsa Z kullanacağım. Başka bir şey yok. Z'yi kullandım. Buradaki çizgili buraya geldi. 5 ise burası 5. Arkadaşlar ne gördük? Yine paralellik olduğuna göre 6 bölü 9, 6 bölü 9 eşit olacak 8 bölü x'e. 8 bölü x'e. 9, 8, 72. 6x, x eşittir 12 deyip olayı kapatalım burada. Evet, geldik 21. soruya arkadaşlar. Açıortay paralellik varsa kullanın dedim. Öyle her açıortaya da Z kuralı kullanmaya çalışmayın. Çok da fazla işinize yaramaz. Çünkü paralellik olduğu noktada bakın üstteki soruda karşılıklı bunlar paraleldi. Paralele giden bir açıortay vardı. Burada paralellik yok. Açıortay var. O zaman açıortay kuralını kullan. Nedir yani açıortay kuralı? 4'e 6 idi. Yani 2K'ya 3K diyebilir miyim? 4'e 2K, 6'ya 3K. Yansımasını yapıyorduk açıortayda, hatırlayın. Bunu kullanmış oluyorum. Şimdi buradan itibaren 3K'nın 5K oranı 3K bölü 5K eşittir 3 bölü X'e. 3 bölü X. X nedir? 5'tir arkadaşlar buradan. Bu şekilde soruyu çözmüş oluyoruz.
Geldik 22. soruya. 22. soru yine daha önceden ÖSYM benzeri sorusunu sormuştu. Yine biz de bunu sormuş olduk arkadaşlar. X nedir diye soruyor. Şimdi dikkat edin, orta taban konusunda da işledik. Buradaki doğru buraya paralelmiş madem. Paralellik varsa şurayla şurası arasında eşitlikten dolayı, yani 1 bölü 2 benzerliğinden dolayı 3 ise buradaki uzunluk 6 olacak. Aynı şekilde tam tersinden buradaki parçanın buraya oranı yine 1 bölü 2'dir. O zaman burası 6 ise buradaki uzunluğun 12 olması gerekir. 3'ü buradaysa x'e 9 birimlik bir parça kalacak arkadaşlar. 56. sayfa 23. örnekle devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada özellikle verilmiş olan parçalar var. Genelde zorlandığımız noktalardan bir tanesi de şunları yerleştirememek. 3 tane AF, 2 tane EF, 2 tane EB. Yani evet, 2K buraya diyelim. Buraya 3K diyelim. Buraya da 3K diyelim. 3 kere 2 6, 3 kere 2 6, 2 kere 3 6. Eşitlik var. Hepsi sağlandı mı? Sağlandı. Getir yerine yaz. AF yerine 2K diyecekmişim. EF yerine 3K diyecekmişim. FB yerine 3K diyecekmişim. Pardon, EB yerine de 3K diyecekmişim. Tamam. Bir an FB gibi gördüm. EB'ymiş. Evet, EB dedik. Şimdi buradan itibaren başlayalım. Öncelikle şu AED üçgeninde 2K'ya 3K oranı var. 8'e Y oranı var. Bakın. 2K'ya 3K benzerliğin, yani paralelliğin şartlarından bir tanesiydi bu. 8 bölü Y değerimiz var. Şunlar birbirini götürdü. 3 kere 8 24. 24 eşittir 2Y'ye, Y eşittir 12'ye. Y'yi buldum. Y'yi buldum. 12 olarak yazdım. Şimdi X'i bulmak için hareketim ne olacak arkadaşlar? Şu olmalı. 2K'nın 5K oranı 4'ün şuraya oranı diyelim. 2K'nın 5K oranı eşit olacak 4'ün A'ya oranına. Bunlar gitti. 5 kere 4 20 eşittir 2A'ya. A eşittir 10'a. Getirdim, A yerine 10 da yazdım. Güzel bir şekilde yazalım. Şurayı da sil. 10 yazdım. Şimdi buradaki doğru sonuçta buraya paralel olduğuna göre 3 bölü 6 yani 2 katı yapıyor. 10 ise o zaman buranın tamamı 20 olacak arkadaşlar. 4'ü buradaysa 16'sı da x'e kalacak. 16 artı 12'den 28 olarak buradaki değerini bulmuş oluyorum.
Geldik 24. soruya. 24. soruda yine ÖSYM'nin daha önce sormuş olduğu bir sorunun benzeri arkadaşlar. AH uzunluğunu burada 18 olarak vermiş. Burasını bir kare vermiş. Buna göre karenin bir kenarı nedir diye soruyor. Karenin bir kenarına ben x desem. Şuradaki uzunluk da x'tir. Buradaki uzunluk da x'tir. Buradaki uzunluk da x'tir. Sonuçta bir kare. O zaman buradaki uzunluğumuz da x olacağından dolayı AH uzunluğu 18 olduğundan buradaki uzunluk 18 eksi x olacaktır. Buradaki uzunluğumuz da 12 birimdi BC. Şimdi son noktaya geliyorum. Yüksekliğin yüksekliğe oranı. Bakın şu üçgen için ANM üçgenindeki yüksekliğin tamamı ABC üçgenindeki AH oranı. 18 eksi x'in 18 oranı eşit olacak. X'in yani tabanın tabana oranına arkadaşlar. Tabanın tabana oranına. O zaman taban ne? X. Buradaki taban ne? 12. 12 ile 18'i 6'ya bölerim, 3'e 2 olur. İçler dışlar çarpımı yaparım. 36 eksi 2x eşittir 3x'e. Bunu diğer tarafa atarım. 36 eşittir 5x'e. X eşittir 36 bölü 5. O da 7.2 olarak gelecektir. Geldik 25. soruya arkadaşlar. G noktası ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi olursa ne olacaktı? Ağırlık merkezinden bir doğru geçiyorsa karşıyı iki eşit parçaya böler. Bu 1. Buradan bunu bölecek. Yani burayı o zaman 6 diyebilirim. Şunlar birbirine eşit. Burayı da söyledik. Sonra başka bir şey söyleyebiliyor muyum? Şunu söyleyebilirim. Burası 15 bölü 2'dir. Burası 15 bölü 2'dir. 12'nin 18'e oranı 12'nin 18'e oranı eşit olacak. Şuradaki A'nın 15 bölü 2 oranı. Olamaz mı böyle bir şey? Olur, niye olmasın? 12 ile 18 sadeleşirse 2 bölü 3 olarak gelecektir. Buradan 2 bölü 3 eşittir. Bu da takla atar. Sonuçta A'nın gizli paydası 1'dir. A bölü 1 çarpı 2 bölü 15 yazmam gerekiyor. Buradan 2A bölü 15 şekline geliyor. İkiler birbirini götürdüğüne göre A eşittir 5 olmalı ki bu denklem sağlanabilsin. Burası 5, burası 12 ise bu üçgene biz 5, 12, 13 özel üçgeni deriz. Cevabımız da 13 olarak yazabiliriz arkadaşlar. Geldik kaçıncı soruya? 26. soruya. 26. sorumuz ne diyor? Güzel bir soru ha bu, yani bence hoş bir soru. Çok şey katacak bir soru bence. Onun için özellikle bu soruyu aldım arkadaşlar. AE uzunluğuna 3K. Bak bak ters yazıyorum. Yani burada iki tane varsa ters yazmak yeterlidir.
O zaman buraya da 2K demem lazım. EB uzunluğuna 2K dedim. Şimdi bu doğru buraya paralel olduğuna göre burada 3 bölü 2 oranı varsa burada da 3 bölü 2 oranı olacak. Yani ben buraya A dersem 3K'nın 2K'ya oranı A'nın 4'e oranına eşittir. Buradan ne olacak? 3 kere 4 12 eşittir 2A'ya, A eşittir 6'ya. Hadi burayı bulduk. Peki şimdi ne yapacağım? Şimdi de şunların paralelliğine bakıyorum. Bu paralellikte de burada 3'e 2 oranı var. 3K'nın 2K oranı. Bu tarafta ne var? 10 bölü x var. 10 bölü x. Sadeleştir. 2, 10, 20 yapar. Eşittir 3x. X eşittir 20 bölü 3. Yani kesirli bir sayı çıktı ama önemli mi? Önemli değil arkadaşlar. Bu şekilde çıkabilir. Geldik 27. soruya. Evet. DE B, AC'ye paralel. Bunlar birbirine paralel. BE uzunluğuna K desek. BE uzunluğuna K desek AE uzunluğuna 2K demem lazım. Bakın buraya 2K dedim. Sonra EK ile KF arasında EK'ya 2A, EK'ya 2A buraya. KF'ye 3A demem lazım ki bu denklem sağlanabilsin 2'ye 3 oranından dolayı. Şimdi ben burada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. K'ya 2K oranı varsa 6'ya 2 katı 12 olmalı. 6'ya 12 olmalı bakın. Şunların paralelliğinden dolayı bu tarafta 1'e 2 oranı olduğuna göre burada da 1'e 2 oranı olacak. 6'ya 12. Şimdi ikinci paralelliğimiz şu. Şununla şu paralelliklerde bakıyorum. 2'ye 3 oranı var. Bak şimdi 2'ye 3. O zaman burada 2A'ya 3A varsa ya da 3A'ya 2A, genelde böyle uyguluyorduk. 3A bölü 2A varsa burada da x bölü 12 olacak. X bölü 12. Bunlar birbirini götürdü. 12 ile 2'yi sadeleştirirsem 6. 6 kere 3'ten 18 olarak gelecektir buradaki x değeri arkadaşlar. Geldik 28. soruya. G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi ve bu da buna paralelmiş. Şimdi G noktasının ağırlık merkezi olması bize ne hatırlatıyor arkadaşlar? Şunu çizeyim bakın. Bunu çizdiğimde tabanı iki eşit parçaya bölecek. Belli bir orantı var. Buraya A, buraya 2A diyebilirsiniz. Burada A'ya 2A oranı olduğuna göre X dediğimiz yer tabii ki AK. Şu an orayı karıştırmayın. Hiç karıştırmayın orayı. Biz çünkü orayı rahatlıkla buluruz. Daha sonrasında rahat halledebiliriz. Burası 3 birim S. Sonuçta buradaki parça buradaki parçaya eşit olduğuna göre 3'e belli bir oran bak burasına eşit oluyor. O zaman burasının da 3 olduğunu söyleyebilir miyiz? 2 bölü 3, 3 bölü burası, 2 bölü 3, 3 bölü burası ya da burası bölü 3 şeklinde düşünün. Yani tam tersinden düşündüğünüzde aynı eşitlikler olduğuna göre burada da aynı eşitlik olacak. Şimdi geldik buraya.
İkinci bir şey, bunlar birbirine paraleldi. Şuraları sileceğim. Buralar artık x şeyini bulduk. Burayı sileceğiz. Buraya da bir şey yazmama gerek yok. Benim ilk amacım buradaki 3'ü bulmaktı. Bunu buldum. Buradaki parçayı da sileceğim ama ondan önce bir şey göstermek istiyorum. 2A'ya A oranı varsa ve bunlar birbirine paralelse 2K'ya K oranı var mıdır burada? Yani bir ağırlık merkezinden geçen parça varsa arkadaşlar. Burada A'ya 2A oranı varsa buraya paralel çizdim ve B'ye 2B, C'ye 2C oranı her zaman olmak zorunda. O zaman 2K'ya K oranı var. Burası da 2K olarak geldi. Şimdi şu kısmı bir sileyim. Bakın daha net konuşacağız artık. Şurayı da 6 olarak bulmuşuz. Yani 3 birim 3 birim toplamda 6 birim olarak geliyor. Şimdi burada önce KC'yi bulayım. 2K'nın 3K oranı 2K'nın 3K oranı eşit olacak. Şuraya Y dersem Y bölü 6'ya eşit. Şunlar gitti. 3'ün 2 katı olduğuna göre de 2'nin 2 katından Y'yi 4 olarak buluyorum. Y 4. Şimdi son noktaya geldim. Son noktada 2K'nın 3K oranı. Bak şimdi 2K'nın 3K oranı 6'nın X artı 4 oranı. 6'nın X artı 4 oranı. Buradan şunlar gitti. 3 6'nın 18 geldi. Eşittir. 2x artı 8'e bunu diğer tarafa atarsan 10 eşittir 2x'e, x eşittir 5'e deriz arkadaşlar. Olayı bu şekilde bitirmiş oluruz. Evet, buradan bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Kelebek benzerliğine geçmeyeceğiz bu videoda. 29, 30, 31. sorularla bitirmiş olacağız sanıyorum. 29. soru x nedir diye soruyor. Açıortay ve diklik var. Size neyi hatırlatıyor bu? Açıortay, diklik varsa arkadaşlar ikizkenar üçgeni hatırlatması lazım. Bunu devam ettirdiğimde buraya gelecek. Buraya geldiğinde ben şunu bileceğim. Açıortay var. O zaman bunlar birbirine eşit. 13 ise burası 13 olarak gelecek. İkisi birbirine eşit. İkisi birbirine eşitse o zaman bu doğru burası için orta tabandır. Yani dörtgen 8'dir. 13 ile 8'i toplarsam da x değerim 21 olarak bulunur. Geldik 30. soruya. DEFG dikdörtgen olarak vermiş. Dikdörtgen olarak verdiğinden dolayı biraz uğraştıracak gibi duruyor. X artı Y değerini sormuş bize. Şimdi şunu görebilirsiniz. Buradaki değerimiz 6 ise buradaki değerimizin tamamı 6'dır. Bunlar birbirine paralel mi? Dikdörtgen olduğuna göre paralel. O zaman bunlar da birbirine eşittir. Şu ikisi de birbirine eşittir. Burayı göreceğiz. Y ise şuradaki parçamız Y bölü 2'dir orta tabandan dolayı. Burası 8 ise o zaman buradaki uzunluk da 4'tür. Tamamı 6 idi, o zaman burası 2. Demek ki burası 4. X ve Y birbirine eşit 4 olacak. 4 artı 4'ten de 8 olarak bulunur sevgili gençler.
31 numaralı soruya geldik. Arkadaşlar yani bu soruyu çok kolay bir soru olarak görebilirsiniz. Ama ben bu soruda tek bir çözüm yapmak istemiyorum. Yani soruyu böyle tek bir çözümle heba etmek istemiyorum. Birden fazla çözüm yapacağım bu soruya. Çünkü soru bunu hak ediyor. Yani benzerliğin temelini anlatan özel bir soru arkadaşlar. Bu soru gerçekten özel bir soru. Bence hani 2-3 yıldızı rahat hak eden bir soru. Onun için 3 yıldızımı koyayım ve benzerliğimi yapayım. Gerçekten dediğim gibi çok şeyi içinde barındıran bir soru tipi. Onun için öncelikle buradan şunu söyleyebilirim. Eşitlik verilmiş. Burada da bir eşitlik verilmiş. O zaman benim ilk çözümüm orta taban üzerinden, orta tabandaki kenardaki oranlar üzerinden olsun. Şuradan bir paralel çizdim. Bakın nereye paralel çizdim? Buraya paralel çizdim. Bunlar birbirine eşitse bunlar da birbirine eşit olacak, bu bir. Buralar birbirine paralel demiştim. Bunlar birbirine paralelse bu ikisi birbirine eşit olduğunda bunlar birbirine eşit olacak. Burası da 4 olacak. O zaman x değerim ne çıkıyor? 8 olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim. Devam edeceğim. Bir çözüm daha yapmak istiyorum. Bu çözümü kenarda tutun. 1. İkinci bir çözüm yapalım. İkinci çözümü de şuradan yapalım. Buradan bir kelebek benzerliği yapmaya çalışalım. Bakın şuna yine paralel çiziyorum. Paralel çizdim. Kelebek benzerliğini kullanmış olacağım. Aslında kelebek benzerliğini daha anlatmadım ama bu kelebek benzerliğini anlattığımda daha iyi anlaşılır. İkinci çözümü kelebek benzerliğinden yapalım yine de biz. Aslında kelebek demeden de yapılabilirdi. Açıların eşitliğini Z'den yapıp şuradan yaparsanız sonuçta şunu göreceksiniz. Burada bir eşitlik varsa burada da bir eşitlik olacak 4. Burada da orta taban oluştuğu için bakın bununla bu orta taban oluştuğu için dörtgen 8'dir diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir çözüm olur. Ya da daha farklı nasıl bir çözüm olur? Kelebekten aslında daha çok çözüm oluyor da onun için kelebeği de iyi görmek lazımdı. Belki sonrasında alsaydım daha iyi olurmuş soru. Olsun, bu şekilde yapmış oldum. Şimdi başka nasıl yapabilirim ben bu soruyu? Başka bir şekilde yapabilir miyim acaba? Acaba yapabilir miyim? Uzantılarını alabilirim. Ya da farklı bir noktadan paralellik çizilebilir. Nereden çizebilirim? Ben şunu şöyle devam ettirerek yapmayı düşünmüştüm. Yine benzerlik olarak şuradaki açı buraya eşit olsun. Buradaki açı aynen buraya eşit olsun. Bu şekilde bu iki üçgenin arasında bir benzerlik uygulayabilirim. Buradaki parça AA dedim. Burada bakın 1'e 1, noktanın karşısı 1, noktanın karşısı 1 ise o zaman şu açıların karşılarındaki de 1'e 1 eşitliği mi olacak? Burada 1'e 1 eşitliği oldu. Sonra İkinci bir eşitlik şunu görmüş olacağım bakın. Şu üçgen ile buradaki üçgeni gördüğümde burada A aynı açının karşısındaki A'nın aynı açının karşısındaki 2A'ya oranı. O zaman burada ne olur? Bunun karşısı A, bunun karşısı 2A ise buradaki noktanın karşısı 4'ün noktanın karşısı 8'e oranı diyebilirsiniz. 2 kat olduğu için. Bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Başka da yapılabilir mi? Aslında çok daha fazla çözüm yapılabiliyor. Ama tabii hep aynı noktaya dönüş yapıyor. Yani bu soru ufkumuzu geliştirecek bir soru bence. Bana göre. Ben öyle düşünüyorum. Siz de çözdükçe daha farklı çözümler göreceksiniz diye ümit ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde bugünü tamamlamış olalım. Yarın ya da bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki video bazen aynı gün gelebiliyor. Bazen bir işte yarın gelebiliyor. Neyse işte görüşeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.